Olmalıdır.
Bir ziyaret haberine geçeceğiz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili İlyas Şeker, Kandıralı muhtarları makamında kabul etti. Başkan Vekili Şeker'i makamında ziyaret eden Kandıralı muhtarlar Şeker'e tekir balığı ve fındık hediye etti.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili İlyas Şeker, Kandıralı muhtarları makamında kabul etti. Samimi bir atmosferde gerçekleşen görüşmede Kandıralı muhtarlar Başkan Vekili Şeker'e fındık ve tekir balığı hediye etti.
Onlar bunun arkasından onlar gelecek tabii.
Şeker amaçlarının kentte bulunan bütün imkanlardan köylülerin de faydalanmasını sağlamak olduğunu söyledi.
Veterineriyle o konuda hiçbir şeyde de esirgemiyoruz.
Kandıralı muhtarlar Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili İlyas Şeker'le buluşunca köylere yapılan hizmetler başlıca konuşulan konu oldu. Köyle merkez arasındaki ulaşımı rahatlatan çalışmalar konuşuldu. Kandıralı muhtarlar ayrıca Büyükşehir'in Kocaeli'nin tüm köylerinde hizmete sunduğu ücretsiz ziraat mühendisi ve veteriner faaliyetlerinden duydukları memnuniyeti de aktardı.
İlgi duyduğunuzu biliyoruz yani. Kandıra'yı benimsediğinizi biliyoruz. Allah razı olsun.
Bu ziyaretin ardından bizden bir haberle devam edeceğiz.